Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squish yapacağız. Şimdi. Tabii squish hemen yapmayacak. Yapmayacağız. İkinci part, üçüncü part falan olacak. İkinciye kadar gider sadece. Part iki yani. Şimdi yapıyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Dünya ne yapacağım ben? Dur düşünmem lazım. Buldum. Evet. Üç yazalım. Büyüt. Büyütemedim. Neden? Neden büyütemedim? Bunlar da yok. İyi. Bu moda uzaklaştırma veya yapıldı falan diyor işte. Neyse o zaman böyle bakın. Bakın. İnşallah gözüküyordur. Saat gece ha. Gece çekiyorum bu videoyu. Neyse başlayalım. Ee, ne çizeceğimi bulmuştum. Şu kılı alabilirsem başlayacağız. Gerizekalı kıl sen de yürü git. Ha. Olmadı tam. Kıl gitmiyor. Evet, şu gitti. Şu. İsim kalemine ben. <laughs> Böyle. <coughs> Pardon.
Hmm. İnşallah telefon düşmez. Evet. Keşke bu lafı demeseydim. Atatürk. Merhaba. Atatürk. Ee? Yok, patlanırım yani. Kanal, kanal şey olur. Atatürk. Ee, Ö L Aradaki harfi çıkarsın. Acaba şey diyebiliyor muyuz ya? Yok demiyorum. Neyse, nasıl olsun. Yapabiliriz. Göstereceğim sonunu. Böyle oldu. Şimdi onu bantlayalım. Bayağı pislenmiş. Bantladıktan sonra hoşçakalın. Yine bantladıktan, bantladıktan sonra size göstereceğim arkadaşlar.
Şimdi keselim. Ama ilk önce kesmeden önce şöyle. Saçım başım dağınık ya. Ne yaptım da böyle oldu? Saçım. Durun bir saniye. Arkadaşlar sözümü alıyorum. Part iki, part iki falan olmayacak. Kestim. Bantladım. Bantlıyorum şu an. Poşet koyacağım birazdan içine. Bu da squishy'nin içine poşet koyarsanız daha yumuşak oluyor. Kağıt, pamuk koyarsanız da çok iyi olur. Oluyor. Yani ben eskiden peçete koyuyordum squishy'lerin içine. Kendi yaptığım. Sonra bant bitti. Bantımızı alalım. Ve aldık. Evet arkadaşlar, poşetimizi aldık. Tamamen bantladım. Şimdi bunun içine poşet koyacağım. Heh. Hedefimiz üç bin like. Bu videoya üç bin like gelsin. Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Çok bir sen de kesene. Aya gidelim. Aya gelmesin. Yıldızlara uçalım. Oha oha. Çocuğa çocuğa. Aya gidelim. Aya gidelim.
Ay çok kötü. Ay. Hey, güzel olmuş, tamam. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bunu da sukişi sukişi şeyine koyabilirim. Evet, çekmecesine. Hoşçakalın arkadaşlar.